Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de nasıl çizim yapılır onu göstereceğim. Şimdi buradan Tinkercad'e geçelim. Yani yeni bir sayfa açalım. Yeni tasarım diyoruz. Şimdi sayfamıza geldik. Sayfamızı böyle şuraya tıklayarak buradan ad koyabilirsiniz. Hemen bir ad koyalım. Buraya adımızı koyduktan sonra bu tablo çok büyük geliyor. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Şimdi genişlik, yani genişlik şöyle, uzunluk da şöyle. Buradan genişliği seçiyorsunuz. Benim yazıcıma göre iki yüz altmış. Bir saniye. Buradan iki yüz altmış milimetre yapıyorum. iki yüz altmış yaptım. iki yüz altmış. Uzunluğu da iki yüz altmış olduğu için altmış yani. Tamam. Şimdi böyle kaydediyor. iki yüz altmışa geliyor. Yani şimdi buraya getirmek istediğiniz e, parçayı, modele, herhangi bir şeyi yani buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz, basıyorsunuz mouse'unuza, böyle ana ekrana sürüklüyorsunuz. Şimdi burada buradan rengi seçebiliyorsunuz. Özel renk. Buradan özel bir böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ön ayarlardan buradan tek renk de seçebiliyorsunuz. Şimdi böyle delik yaptığınızda deliği birazdan anlatacağım. İlk önce bunu anlatayım. Sonra şimdi bunu böyle yaptığınızda sadece bu tarafı yapıyor. Bak sağ sol yapıyorum, mouse'u görüyorsunuz. Hiç sağ sol gitmiyor. Sadece ileri geri yapıyor. Böyle yaptığınızda istediğinizi böyle uzatabilirsiniz. Böyle yaptığınızda sadece böyle gitme, sadece böyle gider. Bu şey işe yarıyor. Yüksekliğini mesela bir şeyin yüksekliği on sekiz milimetre mesela buraya geliyorsunuz. Buradan on sekiz yazıyorsunuz. Hemen. Ve buraya on sekiz milimetre oluyor yapacağınız bir şey. Ee, sonra eğer yapmak istiyorsanız şimdi buraya tıklarsanız eğer şimdi hani bu köşeye, bura bu köşeye olduğu için buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınız için buradan mesela kırk seçiyorsunuz. Bu tarafa doğru uzuyor. Eğer bu tarafa seçerseniz öbür tarafa, yine buradan da kırk iki yaparsanız bu tarafa uzuyor. Bir saniye gösteremedim. Buradan bunu seçip kırk iki yaparsanız mesela ben ne yapayım? Yine kırk beş yapayım belli olması için. kırk beş yaparsanız bu tarafa doğru gidiyor. Aynı, aynı durum kenarlarda da önemli. Kenarlara geliyorsunuz. Eğer şimdi buradan yukarıya seçerseniz yukarıya doğru, mesela buraya otuz yaptım, yukarıya doğru izleyeceğim. Eğer burayı seçersem alttaki kırmızı seçersem böyle kırmızı olacak buraya. Buraya tıklayıp kırk yaparsam Aşağı doğru uzuyor. E şimdi sonra e, bu mesela bir tane daha şimdi bir şey alayım. Buradan küp alayım. Şimdi bu delik ne işe yarıyor diye soruyorsunuz. Buradan deliğe basıyorsunuz. İsterseniz rahatsız oluyorsanız buradan yukarıya da basabilirsiniz. Ama böyle dursun çünkü size şu an öğretiyorum, size anlatsın. Şimdi bunu buradan getiriyorum. Mesela tam böyle durdu ya. Siz böyle istemiyorsunuz. Böyle kaydırıyorsunuz, olmuyor değil mi? Küçük ayar yapmanız lazım. Buradan getiriyorsunuz. Yani sıfır virgül beş milimetre, sıfır virgül yirmi beş, sıfır nokta sıfır nokta bir ve sıfır nokta birden daha küçük. Burada da iki milimetre, beş milimetre ve beş milimetreden daha çok tuğla var. Şimdi mesela ben buradan sıfır virgül yirmi beşi seçip ayarlıyorum. Şimdi bunu ayarladıktan sonra şimdi bu böyle bir delik oluşturacak ya. Bunun uzunluğuna bakıyorsunuz yirmi milimetre. Buradan bunu geliyorsunuz. Uzunluğunu yirmi milimetre yapıyorsunuz. Eşit olmasını istiyorsanız tabii siz istediğiniz gibi ayarlarsınız. Ne oldu? Buradan geliyorsunuz ve bir şey daha anlatmayı unuttum. Buradaki şeyin e, ne kadar yüksek olduğunu belirler. Bakın şurada şey var. Şurada ne kadar uzun olduğunu gösteriyor. Buraya basıyorsunuz. Mesela ben buradan on iki milimetre istiyorum yüksekliği. Ama yanlış yaptım. Tekrar buraya geleyim. Şöyle yukarı aşağı bir ayarlayayım. Böyle tıklayayım, sıfır. Okey. Sonra bu geldi. Bu ne? Sonra bunu mesela şimdi burayı siz ne yapmak istiyorsunuz? Şunu bir kenara alalım. Şimdi siz ne yapmak istiyorsunuz? Burayı şurasını şöyle delik açmak istiyorsunuz. Şöyle. Şurasını boş yapmak istiyorsunuz. Siz böyle bir şey oluşturmak istiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Uygun yere koyuyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Ee, bunu seçiyorsunuz böyle. Sağ, sol seçiyorsunuz. Buradaki tuşa basıyorsunuz. Gruplanma tuşu. Basıyorsunuz. Ve böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyorsunuz ki şunlar ne işe yarıyor? Bunları getiriyorsunuz. Buradan sen çizim yapacaksın. Buradan da ayarlayabiliyorsun. Kapalı yaparsan geliyorsun. İstediğin gibi ayarlayabilirsin. Tuğla yaparsan büyük büyük ayarlarsın. Buradan çiziyorsun mesela yapacağını. Şöyle. Yapacağını çizdim. Yapacağını çizdim. Sonra böyle oluyor. Mavi mavi olması lazım. Buradan ölçülerini seçerek değiştirebilirsiniz. Mesela ben doksan yaptım. Sonra buradan eskisi gibi çiziyorsunuz ve arası da burada. Sonra bunu siliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Yani silmiyorsunuz. Siz nasıl yapıyorsunuz? Bu ne işe yarıyor diyorsunuz. Bunu getiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan istediğiniz gibi boyama gibi yapabilirsiniz. Sonra bu boyama yaptıktan sonra tamam diyorsunuz buradan. Böyle bir şey çizim oluşuyor size. Bunu siliyoruz. Şimdi buradan yazıya gelelim. Yazı ne işe yarıyor? Geliyorsun buraya. Yazını yazıyorsun arkadaşlar. Ne yazalım? Bir şey yazalım. I D yazalım.
Bunu yazalım. Şimdi buradan çok dilli var. Bak çok dilli böyle. Sans, Serif, Sans modu, Serif. Ben buradan serif ayarlayacağım. Şimdi bunun boyutu ne kadar istiyorsunuz? Buraya ne kadar olur? Şimdi buradan küçültüyorsunuz. Alıyorsunuz bunu. Ben böyle küçülteceğim okunabilir şekilde. Arkadaşlar. Sonra getiriyorsunuz bunu. Siz bunu tam üzerine mi koymak istiyorsunuz bunu? Yani buradan çıkıntı bir milimetre olacak. Bak bu uzunluğunun ne kadar çıkıntı olmasını istiyorsanız o kadar yapmanız lazım. Mesela ben bunun yarım milimetre çıkıntı olmasını istiyorum. Bunu sıfır nokta beş yapacağım. sıfır nokta beş yaptıktan sonra bunun, bunun uzunluğu ne kadar mesela? Şimdi ben bunu almam lazım. Uzunluğu ne kadar bunun? yirmi milimetre. Bunu getiriyorsun. Yani mantık biraz kullanmanız lazım aslında. Getiriyorsunuz bunu. Buradan tıklıyorsun, siliyorsun efendim. yirmi yapıyorsun. Sonra sonra bunu getiriyorsun burada. Bunu getiriyorsun. İstediğin yere koyuyorsun kardeşim. Burada ben bir milimetre alacağım. Böyle koyuyorsun istediğin yerine. Bak oluyor şu an sıfır nokta, yani yarım milimetre dışarı düşüyor. Sonra bunu böyle yaptın ya. Ben bu yazılım uygulamasında Creality Print'te şurada gösterdim. Burada Creality Print'in uygulamasında ben bunu böyle şöyle görmek istiyorum. Bu siyah olmalı, bu da beyaz olmalı. Ben nasıl olduğunu nereden bileyim? Geliyorsunuz gösterdiğim gibi bunu siyah, bunu da beyaz seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelin beyaz. Bitti. Bu kadar. Bu kadar yani. Ama bak bunu gruplandırırsanız böyle olur. Göstereyim size. İkisi de böyle olur. Siyah olur. Siz hiçbir şey anlayamazsınız. Bunu tekrar gruplarına ayarlayacaksınız. Böyle olacak. Başka bir anlatacağınız şey ise başka bir şimdi eğer siz şimdi bunu alacaksınız, böyle yapacaksınız değil mi? Buradan görürsünüz. Böyle yapmanıza gerek yok. Siz şimdi direkt alıp direkt delik mi sürüklemek istiyorsunuz? Sil abi git. Şimdi bunu alacaksın. Bunu koyacaksın. Bu direkt delik olarak çıkıyor. Bu, hani göstereyim isterseniz. Buraya ben delik açmak istiyorum. Deliği açıyorum. Şimdi tabii o beyazı yapmıyoruz. Beyaz yapmasın. Bunu böyle yapıyoruz. Gruplandırıyoruz. Bakın burası gitti. Bu da aynı işe yarıyor. Bunu da böyle köşeye getiriyorsunuz. Gruplandır kardeşim.
Ve burası gitti. Ayrıca ama siz efendim ben bunu yapmak istiyorum, bu şeyi yapmak istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum derseniz, peki bunlar burada olmadığı için buradan geliyorsunuz, buradan nesneyi seçtim, delikledim, sürükledim, gruplandırdım. Okey kardeşim, böyle yapıyorsun. İşte Tinkercad bu kadar kolay. Yani zor gibi geliyor olabilir buradaki şeylerden, ölçülerden. Ama benim gibi uğraşırsanız, yaparsanız olur. Siz bunu yüklemek mi istiyorsunuz? Dışarıda. Burada yazıyor zaten. Pay, payla, bunu çizim yaptım. Şimdi üç boyutlu yazıyorum. O B J, G L T F, S T L. Lazer kesmesini de S V G. Buradan çıkıyoruz. Göndermek istiyorsun bir yere. Bak Google Drive var, Thingiverse var, Printless var, Merkedi var, Zpace, bir sürü var yani burada. Sonra buradan çıkıyorsunuz iç aktarı. Bak buradan buraya mesela sen bir şurada Thingiverse'de bir şey gördün veya Printless'ta. Abi bu bana olmadı. Bu böyle olmasını istemiyorum ben. Biraz şunu düzenleme yapayım. Dosyayı alacağım. Buraya koyacağım. Tamam mı? Bak ben mesela size bir örnek vereyim. Şuradan dosyalarıma gidiyorum. Basacaklarım. Ben iç içe giren konileri alıyorum. Bak buraya kopyala dedim. İç içe giren koniler zip desteklenen bir dosya türü değildir diyor. Tamam, başka seçelim. Şunu seçelim mesela saat. Saat bunu desteklemem ben. Tinkercad şunları destekler. S T L, O B C, S V G. yirmi beş megabayt diyor. Buradan bakalım bu ne kadar? Dur. Bu kadar ne kadar olduğunu göremiyorsunuz zaten. Önemli değil. Buradan direkt sağ, sağ yapıyorsunuz. Nerede şurada özellikler olması lazım. Evet. Zaten burada ne kadar olduğunu biliyor. iki yüz altı kilobayt, iki yüz sekiz, bak boyutu iki yüz altı kilobayt, kilobayt. Diskteki boyutu da iki yüz sekiz kilobayt. Yani bu şu an buraya uygun ama bu M-, M F dosyası olduğu için oluyor. Şimdi eğer ben bunu aktarmak istiyorsam buradan ne yapacağım? Files'ı sürükleyelim. Files'ın ama özelliklerine bakalım. Buradan bir file sürükleyeyim, olacak mı merak ediyorum. Çünkü olmadı da siz çözersiniz herhalde, ben bilmiyorum daha. File sesi. Neyse, her neyse. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.